Aldım seni içeri, girebilecek misin? Hadi bakayım şöyle sana azıcık yardım edeyim. Bakayım içeri girebilecek misin? Evet. Hadi gir içeri. Hadi bakayım başarabilirsin. Hadi gir. Aklını kullan. Kanatların var. Sıçra biraz. Evet hadi gir. Tamam terk etmedim seni. Sadece birazcık ihmal ettim. Birazcık birazcık ihmal ettim. Hadi. Atla bakayım oraya atla. Hadi gir. Hadi gir. Tamam hadi yapabilirsin. Yapabilirsin. Hı, hadi hadi girebilirsin anneciğim hadi. Hı, hadi bakayım hadi. Hadi girebilirsin. Hayır hayır hayır. Hayır yapabilirsin. Girebilirsin. Akıllı ol biraz. Sen çok akıllısın zaten. Heh, aferin sana. Aferin. İşte budur. Öyle gireceksin. Her yerde. Evet evet her yerde başının çaresine bakacaksın.